Ve yine yeni bir araştırma ve yine bugüne kadar doğru bildiğimiz bir şeyin daha yanlış çıkması. Efendim konu bu kez de birçok insanın bayılarak tükettiği bitter çikolata. Şimdi bugüne kadar yapılan araştırmaların hemen hemen hepsi aslında bitter çikolatanın ölçülü tüketildiğinde faydalı olabileceğini söylüyordu ama bilim insanları bununla ilgili yeni bir araştırma yaptı ve ortaya çıkan sonuç ne diye merak ediyorsanız tek bir kelimeyle özetleyeyim: ürkütücü. Ama detaylı bir şekilde uzmanlardan dinleyelim.
Genelde kahvenin yanında çok tüketiyorum. Ee, iki günde bir yerim yani. Ee, normal çikolataya göre daha böyle sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Birçok kişi böyle düşünüyordu, hem de uzun yıllardır. Ancak yapılan araştırma tam tersini ortaya koydu. Konu bugüne kadar ölçülü tüketildiğinde faydalı olduğu, kalp hastalığı ve yüksek tansiyon riskini azalttığı bilinen bitter çikolata.
Tatlandırıcı içermediği için birçok kişi tarafından tercih edilen bitter çikolatalar üzerinde yeni bir araştırma yapıldı. Türkiye'deki bitter çikolataların içinde yüksek oranda kurşun olduğu iddia edildi.
Araştırma Amerika Birleşik Devletleri'ndeki George Washington Üniversitesi'nde yapıldı, sekiz yıl sürdü. Sonuçlarına göre bazı bitter çikolataları ve kakao ürünleri ağır metal barındırıyor, kurşun ve kadmiyum içeriyor.
İnsanın hani keyifle tansiyonunu düzenleyen bitter çikolatayı tüketirken bir yandan da insan sağlığına risk edecek ağır metallerle bir araya gelmesi gerçekten çok üzücü.
İddiaya göre kakao çekirdekleri bünyesinde kurşun biriktirebiliyor ve yalnızca sütlü çikolata kakao miktarının düşük olması sebebiyle daha az ağır metaller içeriyor.
Sütlü çikolatalarda da doğal olarak kakao oranı daha düşük olmasından dolayı tabii ki bitter çikolata oranı daha düşük olduğunda orantısal olarak kurşun miktarı daha az miktarda bulunması öngörülmektedir. E, kurşun evet insan sağlığı için risk eden, bulaşanlar yönetmeliğimizde e, Tarım Orman Bakanlığı'nın çıkarttığı bulaşanlar yönetmeliğinde limitleri olan e, bir e, ağır metal olarak geçmektedir. E, bazı bileşenler e, gıdada bulaşanlar yasal limitleri yer almaktayken bazılarının hiç bulunmaması gerekmektedir.
Birçok şeyde olduğu gibi çikolatadaki ağır metal de insan sağlığı için büyük risk.
Ağır metallerin e, bir araya gelmesi çocukların neredeyse e, dünya üzerinde işte iki nokta iki miligram gibi bir dozla günlük olarak karşılaşması gerekirken tükettiği bitter çikolata veya sütlü çikolatadan neredeyse üç yüz dört yüz kat fazlasını tüketmesi gerçekten hem çocuklarımız için hem de insan sağlığı için büyük risk oluşturmaktadır.